Kadının Güncesi Ekim. Hazırlayan Selvet Bayraktar Tokat. Selvet Bayraktar iki R ile et hotmail nokta com. Seslendiren Zeynep Kılıç. Merhabalar değerli Umudun Kadınları Dergisi takipçileri. Kadının Güncesi bu sayımızda yine dopdolu. Önce başlıklar. Türkiye Körler Federasyonu Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Biriminden Menopoz Semineri. Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu'ndan seksen bir ilde düzenlenen aile çalıştayına tepki. Hukukçular infaz yasasında düzenleme adı altında çıkarılan affa dikkat çekiyor. Hindistan'da kadınlar toplu cinsel saldırı şüphelisinin evini ateşe verdi. Kürtaj yaptıran çalışanı işten çıkaran işverene cinsel ayrımcılık cezası. Türkiye Körler Federasyonu Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Biriminden Menopoz Semineri. Türkiye Körler Federasyonu Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Birimi Başkan Yardımcısı Handan Solmaz'ın öncülüğünde çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. altı Ekim Cuma saat yirmi birde Google Meet üzerinden menopoz konulu bir seminer düzenlendi. Türkiye Aile Planlaması Vakfı'nın kadın sağlığı seminerleri kapsamında yapılan bu etkinliğin konuşmacısı, Kadın Sağlığı Eğitim Sertifikası'na da sahip olan dergimizin yayın kurulu üyesi Psikolog Şule Sepin İçli'ydi. Seminere elli kişi katıldı. Menopozun tanımı, çeşitleri, o dönemin rahat geçmesi için yapmamız gerekenler bütün ayrıntılarıyla dinleyicilerle paylaşıldı. Sunum son derece verimli ve akıcı geçti. Etkinlik sonunda birçok soru soruldu. Birbirinden farklı deneyimler paylaşıldı. Katılımcıların çoğu bu seminerlerin mutlaka farklı konularda devam etmesi için talepte bulundu. Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu'ndan seksen bir ilde düzenlenen aile çalıştayına tepki.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından seksen bir ilde yapılan aile çalıştayı, ailenin korunması, güçlendirilmesi ve sosyal refahının arttırılması amacıyla düzenlendi. Aile çalıştayları seksen bir İl Müdürlüğü'nün koordinasyonunda eş zamanlı olarak gerçekleştirildi. seksen bir İl Müdürlüğü'nün koordinasyonunda üniversiteler, akademisyenler, sivil toplum kuruluşları, kamu kurum ve kuruluşlarının katılımıyla gerçekleştirilen etkinlikler yirmi iki Eylül iki bin yirmi üçe kadar devam etti. Çalıştaylarda aile, eşitlik ve adalet, aile, sosyal kalkınma ve refah, aile, hayat boyu gelişim ve öğrenme, aile, çevre ve iklim, aile, teknoloji ve dijitalleşme, aile odaklı sosyal hizmetler konularının ele alındığı açıklandı. Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından seksen bir ilde düzenlenen aile çalıştaylarının toplumsal cinsiyet eşitliğine aykırı olduğunu iddia etti. Çalıştaylarla ilgili olarak barolar ve alanda çalışan sivil toplum örgütlerinin çoğunun ya hiç davet edilmediğini ya da son dakika davet edildiğini açıkladı. Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu'nun yaptığı açıklamada, bir gecede hukuka aykırı şekilde İstanbul Sözleşmesi'nden imza çeken siyasi irade, görülüyor ki kadınların emek emek kazandığı medeni haklar üzerinde sessiz sedasız değişiklik yapma hazırlığı içinde ifadelerine yer verildi. Komisyon, devlet kurumları tarafından yapılan faaliyetlerde amaca uygun bir çalışma programı ve işbirliği yapılacak bileşenler için uygun bir takvimin olması gerektiğini vurgulayarak çalıştayın amacının net olarak ortaya konulması gerektiğini belirtti. Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu açıklamasında kadınların haklarının ve hayatlarının her türlü siyasetin üzerinde olduğunu hatırlatıyor, eşitlikten, özgürlükten, yaşam tarzımızdan ve haklarımızı garanti altına alan yasalardan vazgeçmemeye kararlı olduğumuzu yineliyoruz, dedi. Komisyon, kadın hak ve kazanımlarında kayba neden olacak her türlü girişimin karşısında olduklarını ve toplumsal cinsiyet eşitliği mutlak bir biçimde sağlanana, kadına yönelik şiddet son bulana dek yılmaz bir azimle mücadele edeceklerini de söyledi. Hukukçular infaz yasasında düzenleme adı altında çıkarılan affa dikkat çekiyor. Önü alınamayan şiddet olaylarına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Avukat Şükrü Eroğlu, infaz yasasında düzenleme adı altında çıkarılan affa dikkat çekti. Eroğlu, devlet üzerine düşeni yapmıyor, kadınları korumuyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasada yeterince uygulanmıyor. Hem devletin hem kanun uygulayıcıların yaptıkları hatalar kadına şiddet gösterenleri cesaretlendiriyor. Gider öldürürüm, birkaç sene yatar çıkarım diye düşünüyorlar, dedi.
Devletin ciddi tedbirler alması gerektiğini vurgulayan Eroğlu, cezaları uygulayıcı savcıların ciddi iddianameler yazması ve hakimlerin asla takdir indirimi uygulamaması lazım. Bu katillerin hiçbir şekilde hapishaneden çıkamamaları gerekiyor ki cezalarını çeksinler ve devlet eliyle cesaretlenmesinler diye konuştu. Hindistan'da kadınlar toplu cinsel saldırı şüphelisinin evini ateşe verdi. Hindistan'ın Manipur eyaletinde iki kadının çıplak şekilde sürüklendiği ve cinsel saldırıya uğradığı görüntülerin ortaya çıkmasının ardından çeteyi yönlendirdiği tespit edilen kişinin evi köydeki kadınlar tarafından yakıldı. Ülkede büyük tepkiye neden olan görüntülerin ardından polis dört şüpheliyi gözaltına aldı. Polis olayın gerçekleştiği tarihlerde Thoubal bölgesinden kadınların kaçırıldığını ve toplu cinsel saldırının ihbar edildiğini açıklamıştı. Polisin Milti topluluğuna mensup baş şüpheli Hirem Herodas'ın kimliğini açıklamasının ardından Peçi köyündeki kadınlar zanlının evini ateşe verdi. Hindistan medyasındaki görüntülerde kadınların uzun sopalarla evin duvarını yıktığı, ardından da evi yaktığı görüldü. Kürtaj yaptıran çalışanı işten çıkaran işverene cinsel ayrımcılık cezası. Belçika'da ilk kez bir işveren kürtaj yaptıran kadın çalışanını işten çıkardığı için cinsel ayrımcılık yaptığı gerekçesiyle suçlu bulundu. İşveren kadın çalışana altı ay brüt maaş ödemeye mahkum edildi. Belçika Kadın Erkek Eşitliği Enstitüsü'ne göre bu karar kürtaj nedeniyle işten çıkarılmanın bir tür cinsiyet ayrımcılığı olduğunu açıkça teyit etmesi bakımından önemli bir emsal teşkil ediyor. Enstitüden yapılan açıklamaya göre ülkenin Flaman kesiminde bakım sektöründe çalışan kadın işverenine hamile olduğunu ve bunu sonlandırmak istediğini bildirdi. Belçikalı işveren kürtajdan birkaç gün önce kadın çalışana bir performans incelemesi yapacağını iletti. Kürtajdan sonraki ikinci iş gününde de performansın sulandırılması ve güvenin kırılması gerekçesiyle kadının sözleşmesi feshedildi. Belçika Kadın Erkek Eşitliği Enstitüsü kadın çalışan adına iş mahkemesine başvurdu. Enstitüye göre mahkeme bir süre önce işten çıkarmanın kürtajdan kaynaklandığına ve bu nedenle cinsiyete dayalı ayrımcılık oluşturduğuna karar verdi. Mahkeme, işverenin işten çıkarma gerekçelerine ilişkin nesnel bir kanıt sunamadığına işaret etti. Mahkemeye göre işten çıkarmanın zamanlamasıyla ciddi bir yeniden değerlendirmenin yapılmamış olması, işe son verme ve gebeliğin sonlandırılması arasında bir bağlantı olduğunu düşündürüyor.
Bu nedenle mahkeme işvereni kadın çalışanına altı aylık brüt maaş ödemeye mahkum etti. Mahkeme, işveren tarafından Kadın Erkek Eşitliği Enstitüsü'ne de sembolik olarak bir euroluk tazminat ödenmesine karar verdi. İşveren kararı temyiz etmedi. Enstitüye göre bu, kürtaj nedeniyle işten çıkarılmanın bir tür cinsiyet ayrımcılığı olduğunu açıkça teyit eden ilk karar. Bu nedenle önemli bir emsal oluşturuyor. Gelecek sayımızda yepyeni haberlerle sizlerle olmak üzere. Umutla kalın. on bir Ekim iki bin yirmi üç.